Samsun'un Bafra ilçesinde bir iş yerine düzenlenen molotoflu saldırının güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. 10 gün önce 4 sıralarında Bafra Tabakhane Mahallesi'nde bir iş yerine gelen maskeli iki kişi molotof kokteyli atıp kaçtı. İş yeri önünde çıkan yangın olay yerine gelen itfaiye ekiplerince söndürüldü.
Niye atıldığını biz de bilmiyoruz. Köşede başlayan bir kavganın sonucu, devamı buraya kadar geldi. Gecesinde molotoflar iki tane bu görmüş olduğunuz kapıya atıldı. Bir tane de diğer mekanımıza atıldı.
Kaymakamlık binasıyla yan yana olmamız nedeniyle, yani şehrin göbeğinde bu kadar rahat terör eylemi niteliği taşıyan bir olay yapılması gerçekten hem bizim açımızdan hem esnaf arkadaşlarımız açısından büyük bir şüphe uyandırdı.
Olaya ait kamera görüntülerine ulaşıldı. Kimlikleri belirlenen iki kişi yakalanarak çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.